İşte anız yakma gibi veya piknik ateşinin söndürülmesi gibi sebeplerden dolayı da yangınların çıktığını biliyoruz. Ama en son Bursa'da eski bir FETÖ'den ihraç edilmiş bir eski bir askerin elinde benzin bidonları ve bir araçla yakalandığına dair haberleri okuduk. Tabii bu çok ciddi bir iddia. Bunun arkası, çevresi, arka planı çok iyi araştırılacaktır. Cumhuriyet Başsavcılığımız bu konuda gerekli soruşturmayı ve tahkikatı yürütüyor. Tabii bazı yerlerde yangınların sıçramasıyla veya farklı nedenlerden dolayı çıkmasıyla bu tür sabotaj ve bu tür kasten orman yakan insanların zaten <clears throat> bu kanunlar çerçevesinde çok ağır cezaları var. Müebbet hapse kadar gidecek büyük cezaları var. Tabii önemli bir